Muhterem arkadaşlarım, bugün bu batıl zihniyetli sendikalar işçilerimize hizmet etmiyor. Bilakis tutumlarıyla onların haklarını zedelemektedirler. Bunların istedikleri işçinin bugün asgari ücretin vergiden dışarı tutulmasıdır. Halbuki onların zihniyetlerini destekleyen Halk Partisi ve Adalet Partisi 2,5 seneden beri Milli Selamet Partisi tarafından 5 sene önceden beri ısrarla istenen asgari geçim indirimini kanunu çıkartmamak hususunda her yola başvurmuşlar. Halk Partisi 110 maddelik kanunun içerisine asgari geçim indirim maddesini koyarak mani oldu. Şimdi de Adalet Partisi aynı yoldadır. Vergi kanunuyla beraber asgari geçim indirimini koyarak getirmek istiyor. Halbuki bu bugünkü Ali Veli zulmünü Veli Ali zulmüne çevirmekten başka bir şey değildir. Çünkü asgari geçimi ben vergiden muaf tutacağım diyor ama bu vergiyi daha büyük gelir dilimin üzerine koyacağım diyor. O geliri gene işçiden alacağı için işçinin bir cebinden aldığını öbür cebine koymak suretiyle gene yaptığı iş zulümden başka bir şey değildir. Hakka bağlı olan insanlar Milli Selamet Partisi'nin bugün Millet Meclisi'ne vermiş olduğu asgari geçim indirimi kanununu en asgari şart olarak kabul etmeye mecburdurlar.
Çekemem, ışık yok. Sanganları çekemeyiz.
Çalışan bir insanda asgari ücret vergiden muaf tutulmalı, hanımı için ayrıca asgari ücretin %50'si vergiden muaf tutulmalı, her bir çocuk için de %10'u vergiden muaf tutulmalıdır. Asgari geçim indirimi de bugünün şartlarına en uygun hale yeniden tespit edilerek getirilmelidir. Fakat bunlar işçinin hakiki hakkını vermeye yetmez. Bizim temel prensibimiz de esasen kendisi geçinemeyen insandan vergi almak zulümdür. Onun için bugün işçinin aldığı para kendi geçimine yetmediği cihetle bu gelirlerin hiçbirisinden vergi almamak aslında hakkaniyettir. Vergi esasen gelirden alınmamalı. Vergi mali gücü olandan, serveti olandan alınmalıdır. Gerek kapitalist zihniyetin bir taklitçisi olan Adalet Partisi, gerekse sosyalist zihniyetin bir taklitçisi olan Halk Partisi, her ikisi de vergiyi fakirden almak suretiyle 50 seneden beri şu memleketin evlatlarını ezmektedir. Her ikisi de.